İ.C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Squid Game ailesi bizi kovalıyor. Onlardan bir şeyler alıp alıp kaçacağız. Siz video bölüm kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçeceğim. Çünkü az önce gördüğünüz şu arkadaşım, yani editörüm mıhlandı. Evet, biz de mıhlanacağız. Let's go. Sanırsınız muhafız kim? Squid Game ailesi. Bak şimdi alıp kaçacağız. İzleyin. Zıkkım sote. Allahu Ekber. Abla sen bir şey veriyor mu? Abla! Çok hızlı geliyor lan. Hile, hile. Utro aç, utro açtı. Namussuz utro açtı. Açma, kapat. Yok yok ben geldim. Sen moruksun. Yakaladı ya. Kırıldım. Editörümün önünde kırıldım, düşüyordum, dur. Niye öldüm ben? Gel lan buraya. Muhafız gel buraya, seni bırakmam. Alacağım onu. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Başka her karakter de böyle görünüyor ya. Muhafızın burada ne işi var? Ya çok hızlı geliyor ya. Bir şey engel mengel takamıyoruz mu ya? Yok yok ben ya. Ya ben kaçtım ya. Bana ne ya? Dur biraz başka karakterle peşinde gideyim. Hep muhafız mı var ya? Dur. Sen mesela ne yapıyorsun orada abla, en aşağı. Kim yiyor onu? Zıkkım yesin. Ablam. Zıkkım. Kırıldı. Al, yakala. Bunlar çok hızlı. Şşt. Şşt, neredesin? Bakayım. Aldığı yiyor ya. Düştüm de yani. Bir de bu ne ya? Görünmeden gel var orada. Alamadık, kimse alamıyor. Demek ki vermiyor. O almış. Ya
Pineapple.
ben kimden ne alayım? Bak bak bak. Gençler videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz değil mi? Squid Game ailesi ve İ.C Games. Bu da benim editör. Geleyim, nereye geleyim? Ben bunu gördüm, ben bunu yapamam ki. Nasıl yapacağım? Evet. Tamam, orası değilmiş. <laughs> Ay bayılıyorum. Evet. Evet. Geri gel. Evet. Doğrusu bu, tamam. Şimdi nereye? O da doğru değilmiş. <laughs> Tamam. Sendeyiz, devam et. Beni biliyorsun, ben asla geçmem. Evet, sendeyiz, devam et. Çok sinirlendi şu an. O şu an var ya, koltuğu dövüyordur. Bak bak. <laughs> Muhteşem zeka örneği. Vay be, helal olsun. Böyle böyle beni sona getirdi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çabalıyoruz ya, ekmeğimizi çalışıyoruz, yaşıyoruz falan fıstık. Ne haber? Hayret, bu sefer yanlış gitmedi. Çok şaşırdım. Helal, geçti. Evet. Buna niye gidemedin? Anam geliyor. Yakaladım. <laughs> Kişi kovalıyor. <laughs> Yakaladı. Kırılma sesini duydum. Bir şey diyeyim mi? Orada combo yapıp alıp kaçarız ha, yan yanalar. Siz niye alıp kaçıyorsunuz? Biz alıp kaçacağız. Ben aldım hop. İkinciyi de ben aldım. Anam harbi ben almışım anam. Yok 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 ya. Gelemeyecekler bir yer yok mu? Yok mu? Yok mu? Yakaladılar. <laughs> Ben ölüyorum, sen niye ölüyorsun? Buradan bir şey satın alabiliyoruz mu ya? Yok yok öyle değil. Başka türlü şeyler. Dükkan. Ne işe yarıyor bu iksirler? Sen nereye bakıyorsun kardeş? Ne bu? Bu ne? Bu ne bu? Bir şey anlamadım. Çikolatalı süt. Aa. Öcü denen bir yer var. Öcüye gidiyorum. Satın alma yeri nerede? Ben niye gözüm seçmiyor ya? Ya bunlar çok hızlı koşuyor ya. Simpsonlar gibi değil. Simpsonlar bu kadar koşmuyor ya. İşte öcü. Allah çıkmıyormuş ona. Öcü yok. Öcü yok. Öcü yok. Yok öcü. Ben kazandım. Ne oldu? Sen ağladın. Ben kazandım. Bitti. Sabah oldu. Sabah oldu gençler. Bak şey bu hani hareket edersen mıhlarım diyen. Aa o değilmiş. Mıhlarım diyen nerede? Ya çok hızlı geliyorlar ya. Hile hırdavat. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber yani. Geliyorum. Ama muhafız onu da bir an. Hepsi niye bu kadar hızlı? Hiç koşamıyorum ya. Aa, yeni kırılmış, taze, sıcak. Sıcak sıcak yeni kırmışlar. <laughs> Bu kim, bu kim? Ben de onun üstüne tepinmek çok isterdim ama neyse. Allah ekber. Ne alabiliyorsan al kaç. Ne alabiliyorsan al kaç. Ne alıyorsan al kaç. İki diyor. Allah yakaladım. Yakaladım. Hadi ben orada öldüm. Sen niye orada ölüyorsun? Çok iyiydi ya. Az önceki sahne çok iyiydi. Çok güldüm. Oh. Oh, sinir stres bir şey kalmadı. Hepsini attım. Yapan kim lan? Kim lan o? Bir şey değil mi? Combo gelirim ha. Vallahi geldim. 3 tane aldım. Geliyorum. 4 alacağım. Gelemiyorum galiba, çok yakınlar. Ya görünmez engel yapmışlar. Zıkkım yiyin siz de bu arada. Heh, ne oldu? Anladım. Ama yok, ben çıktım üste, hiç zor gelmediler. Kulağına fısıldıyorum anla diye. Üste çıktım. Abo göreceksin nasıl hızlı geliyor. Hatta üste çıktım diye daha da delilendi. Öyle geldi yani, öyle anlatayım sana. Lan bana yapınca geliyor. Bu hayatın bana garezi var ha. Muhafız sana ben ne vereceğim? Zıkkım ye. Ver onu bana. Heh, kaybol. Allah'ın izniyle arkasına bakmazsın, ben bakacağım. Korktum çünkü. Ya çok yapma. Nasıl ya? Nasıl ya? Ya yakalamadım. Siz de gördünüz, yakalamadım. Fark var diye. O farkı saymıyorlar. Bana ne ya? Taktiği olan var mı bu oyunlara? Ya ölüm burada ya, ölüm. Az önce onun başına gelen benim de başıma. Aa, öldü gene. Yok yok, ben gençim daha, yakalayamaz oğlum. Allah. Ya bir yerden bir çıkıp ineme, her yerden bir çıkıp iner bir insan ya. Ben neye takıldım? Bir şey takılmış. Ya.
Oh hell no!
Evet. Squid Game. Ne yapıyoruz aleykümselam? Squid Game ailesi tarafından kovalanıyoruz. Muhafızlarmış bunlar. 4 ne bir kaymış bunu. Sen bunu buna nasıl yaptın lan? Böyle gelip böyle mi atladın acaba? İyi taktikmiş. Gençler. Seni yakalayacak, ben de alacağım kurabiyesini, kaçacağım. Ben aldım. Vermemiş. Neyse bir uzak tarafa gidelim ya. Burada böyle ufukta birileri var. Kim onlar? Puanımız fena değil ama yeterince iyi değil. O o o o o o. Ya çok hızlı geliyorlar. Bak Ya geliyor ha. Aa, puanımız fena değil de puanla ne yapılıyor ki? Hani göremiyorum puanla ne yaptığımızı. Bak bak şurada bir tane var ağlıyor. Oo benim kombolar. Allahu Ekber. Ya çok sinirli geliyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Allah yakalayamazsın beni, yakalayamaz. Yakaladılar. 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 Vallahi yakaladılar. Ben bu tarafta çok kötü olay buldum oğlum. Yanlış yöne gidiyorsun da söyleyeyim sana. Aba neler oluyor burada bir bilsin. Burada combo var. Combo. Cesedim orada duruyor. Az önce burada öldüm. Bu nasıl bir geliş lan? Tövbe. Ya böyle gelemedikleri bir yer. Ya yok mu ya? Yok galiba yakalandık. Gel gel burada çok olay var. Gel gel. Üf, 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 üf. Action, aksiyon hepsi var. Sanki orada bir şey alınıyor gibi gidiyor. <clears throat> Şimdi bunu çarpıyoruz. Bir de bunu çarpıyoruz. Kaçabildiğimiz kadar kaçıyoruz. Okey. Allah Allah. Eşit 4 oldu mu? 4 oldu vallahi. Yakalayamasınlar ya. Ben kaçıyorum. Yakaladılar. Nerede yanlış yapıyorum acaba ya? Ya bu Simpsonlardan çok hızlılar. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Simpsonlardan çok hızlılar ya. Nasıl aldın sen onu? Ben mi anlamadım almayı acaba? Ne yapıyorsun? Sağa sola vurma. Gerçek hayatta da bir şey eline aldım mı 40 kere kırar onu. Ne yapacağım? Tüm araçlar. Ne o? Ne diyorsunuz oğlum? Buradan bir şey göstermek bu kadar mı zor? Niye yapmıyorsunuz? Oo burada combo yaparım. Oo 4 tane. Çok iyi. Ben gidiyorum. Buralar size emanet. Öldüm. Öldüm. Böcüyle böcü gelin buraya. Burada niye böyle bir şey alamıyorum ya? Hiçbir şey diyeceğim. Senin diğerleri niye böyle bela oldu? Bak bir şey diyeyim mi? Oğlum böyle olma. Böyle olma, kendine gel. Hareket edenleri de vurmayın ayrıca. Şuradan geçsem geçilmiyor ki yani. Kendi ayaklarına yapmazsa. Ona buna suç atıyorlar.
Şimdi ben buradan bir vurgun yapar mıyım? Yaparım, bir şey değil mi? Ya çok ya gelmeyin ya. Of. Gelmeyin ya. Gelmeyin. Yakaladılar. O kadar zikzak çizdim. Bak gördünüz yine yakaladılar ya. Of ya, ne yapmam lazım? Bu arada ne yapmam gerektiğini biliyorsanız yorumlarda bana yazın. Ben çünkü bağıra bağıra kaçıyorum. Böyle kardeş. Heh. Anladım. O silahı berine taksın. Tamam anladım. Şimdi bunlar çarpıp geleceğim. Çarpmasan Allah senin cezanı. Neyse. Çekil, ben gerçekten. Allah. Gelmez mi buraya? Gelmez. Gelsene, gelsene buraya da gelsene. Gardiyanla konuş diyor. Bu mu gardiyan? Şşş. Dümbük efendi bakar mısınız acaba? Tamam ben yaptım o zaman. Hadi Allah'a emanet. Çok hareket ediyor. Oo bu ne? Ne bu? Topluyor mu böyle puan? Oo akıyor akıyor. Abim geçerken puanları düşürdü ya. Şimdi bundan da alır buraya atarız bence, ne oluyor bilmiyorum ama. Alır alır atarız ya, onu biliyorum. Ne haber? Kaç. Deminden bir hayatı bana zindan ettiniz bak. Hadi gel. Yeah, yeah. Bir daha görmeyeceğim öyle hareketler. O kurabiye bende ağlıyor tatlım. Bu gardiyanla bir şey konuşmam ben. Araç gelecek mi süre bitince? Bak kolumda bileziğim var. Ya, ben yaptım. Yaparım. Böyle huylarım var. Gelmedi ya. Tamam. Burada çok var. Şunlar var ya, arka arkaya çarpsam zaten. Sen yakalanacaksın gibi bilgin ola. Bunlar şey ama. Bak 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 burada neler yapmışlar bir bakın ya. Ben kayabiliyor muyum bundan? Yok. Hı, sen oradan tabii sen de düşüyorsun ama doğrusunu bilmek lazım geçmek için. Acayip yani. Ne diyebilirim ki? Acayip. Az önce biri vardı burada bayağı kaçmış, yakalanmamış ya da biri alıp yine gitmiş, o da olabilir. Ya burası çok uzak ya. Yakalar ki. Çok hızlılar ya. Böyle bir standart hızda değiller. Çok hızlılar.
Aa geliyor. Ya gelmez dedim bir yanıma geliyor. Değil mi bebeğin deli? Hadi gel. Ne yapacağım? Yakalayacağım yoksa. <laughs> Sen niye öldün? Ha? Niye öldün? Niye öldün? Kız niye öldün? Cevap versene. Öldün ama onu biliyorum. Şimdi en yakın yer olarak bak sizi yakalarsa, sizi mıhlarsa ben de onu mıhlarım. Orta yerde buluşuruz. Bence olur. O mıhlama çok. Ablam ellerini dert görmesin. Bir şey değil mi? Biraz uzağız ya. Hay ya. Yapacağım. İnanıyorum. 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 İnandım oldu. İnandım oldu. Ne oldu? Artistlik yapıyordun. Sağdan soldan kol yapıyordun. Alacağım bunu, kaçacağım. Ben aldım değil mi? Yok ki o almış. Benim şu an kolumda bilezik gibi durduğu için kafam bir tık karışmış. Gardiyanla ne konuşacağım oğlum? Sen pek konuşacak biri değilsin bak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Ne yapacağım ben mi anlamadım nedir yani? Bu ne? Ay babanın kemerini. Buradan mı yapılıyormuş? Ben niye bilmiyorum bunu. Bunu ver. Bunu ver. Bir de bunu ver. Hadi bakalım. Ha, vermedi öyle böyle satın alarak verecek. Şimdi kovalandım vallahi küferdir, bunu basarım içerim. Ben de aynısını deneyeceğim bir saniye ya. Bir saniye ya. O sen nasıl böyle bozuldun lan? Bana hayatı zindan ettiniz. En yakın bunlar ya. Pembişleri dara düşürmüşler. Baktım gidemiyorum, yetişemiyorum. Basacağım bunu. Zıptı çıktı, zıpıttı çıktı diye gideceğim. Bak mesela. Heh. Zıptı çıktı, zıbıttı çıktı, zıptı çıktı, zıbıttı çıktı. Ne diyeceksin söyle. Hadi dinliyorum, sendeyim. Tünelde gelen sesler mi? Allah ben merak ettim, koş. Bu mu, bu mu? Hangisi bu mu? Yok yok buymuş. Oy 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 oy. Demek ki gardiyanla konuşacaksın, o diyormuş burayı. Vay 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 vay. Ekmeğimizdeyiz be. Bu ne işe yarıyor? Yakalanacak, yakalan lan. Yakalanmadı ya. Ben olsam yakalanırdım ya. Bu nasıl hayat ya kardeş? Kaysam çok güzel olur galiba. Çok uzaktalar. Çok uzakta. Bunun içinde ne oluyor peki?
Çikolata sütü çok severim. Normalde hızlı mı koşuyorum peki? Yo, normal hızlı. Neyse. O zaman bu videoyu da burada bitir. Ne oldu bana? Bir saniye bir şey oldu. O zaman şöyle hop şöyle şöyle şöyle. Evet. Bu videoyu da burada bitirelim. Eğer oyunu beğendiyseniz devamını muhakkak çekeriz. Hoşça kalın. Bay bay.